Neler görmüş biz ya, neler, neler. O sen dediğin, o şimdi var ya satılır. O kimyadır, o, o tuzdan pahalıdır o.
Ee, tamam.
<laughs>
Tabii tabii o zaten öyle.
Evet, ondan pahalıdır.
Ya neyse ben bir söyleyeyim de.
Ya diyorlar ki yani adam diyor ki açıklayayım size diyor, anlatıyor.
Söyle hazırlansınlar gidelim mezara.
İzah ediyor. Öyle ailelere gidiyor ki yani.
Evet, evet, evet.
Abi.
Yani
Kalk sen de söyle.
Şey söyle de.
bilimsel olarak nasıl yani bu tuz nasıl yani.
Ha, onlar da hazırlansınlar yavrum.
Çıkalım.
Aman tuzu evinize sokmayın diyorlar.
Anneme söyle. Yeşim.
Ama nasıl yani?
Sineme söyle kalkalım.
Anlatıyor.
Haydi.
Ben dedim şimdi bakayım buyur diyor, size de anlatalım diyor. Yani almanız, tuz alıp almamanız önemli değil diyor yani. Ben biliyorum onu diyorum ben. <laughs> Eskiden bunu yerdik biz.
Tabii tabii. Ama bir şey is- e, is- e, istekli değildik ama mecburiyet karşısında yedik fakat sağlıklı yediğimizden farkında değildik.
Evet, evet.
<laughs> Ya, ya,
Ya düşünebiliyor musunuz? Bakın. Mesela e, şimdi de var o salatalıklar, dal salatalık, dikenli salatalık köylerde yetiştiriliyor.
ya.
Tohumlarından kalmış işte kalan.
Kalanları
He evet
Var, var bizde
varsa ya.
hale geliyor yani.
var. Var.
Onu koparıp yediğin zaman da bir kilometre ötedeki adam onun kokusunu alırdı.
Ya, ya, ya.
Evet evet.
Evet.
Salatalık yiyor orada birisi.
Evet.
Şimdi al bakalım.
Nerede?
Yani bir defa havanın e, o oksijendeki e, partiküller falan var. Onlar doldurmuşlar yani ciğerlerin onu ulaştırmıyor. Temiz hava yok.
Ondan göre daha durmuyor.
Ondaki o beslenme aldığı gıda yok. Yani çok şeyler değişti ya. Bu şaka işi değil. Biz böyleyiz de bizden sonraki bu ufacık nesiller ne yapacaklar? Şükürler olsun biz biz çok çok iyiyiz.
Bu da sosyete.
Onlar ne yapacak? Evet, evet öyle. Yapma yapma yiyecekler, yapma yapma şeyler bunlarla beraber ne?
Bizim İhsan da ederdi.
Doğal bir tane görmeyecekler.
Yok.
Hadi ben kendimi
Ya, doğal bir tane yok.
Belli ya.
düşünmüyorum diyor. Çocukları da düşünmüyorum da.
Eskiden bu köye kaç tane araba çıkardı?
Bu bizim torunlarımız, gelecek
Bundan on yıl önce.
Evet.
neslimiz ne olacak?
Ne olacak? Evet efendim, aynen.
Ne? Öyle derdi.
Tamam.
Aşağıda kavga edecek yer bulamadım adamlara. Düşünün çok kalabalık ya. Ben
Evet.